Merhabalar. Bugün de videomuzun konusu mini bir süpürge. Bunun tamirini yapacağız. Evinde amatör olarak tamir işleriyle uğraşmak isteyenlerin kanalı. Kanalımı takip ederekten bu tür tamirleri rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Elektrik, elektronik tamirler, basit tamirler yapıyoruz. Zaman zaman biraz daha zor olanları var. Bazılarına göre çok basit işler, bazıları yeni başlayanlar için zor tabii ki. Evinde kendileri yapmak isteyenler olursa kanalımı takip ederekten evdeki ev aletlerinin hepsini hakim olmuş olur. Ben birkaç vidasını sökmüştüm. Evet, sökülümü. Şöyle mini süpürgeyi açtığımda bu, bu tip süpürgelerin ilk başta düğme arıza olabiliyor, motor gidebiliyor ve kablo sorunu olabiliyor. Şöyle uzun ince bir kablosu var. Bayağı uzun. Süpürgemiz de bu şekilde. Motoru biraz da yeni gözüküyor aslında. Öncelikle ne yapıyorum? Kabloyu şöyle kenara alayım. Bir tane multimetre, yani ölçü aleti evinizde olması gerekiyor bu tip işler için. Bu arada multimetre nasıl kullanılır kanalımda var. Yeni izleyenler için kanalımdaki videoları izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü her türlü tamir videolarını burada bulabilirler. Evet, multimetreyi süreklilik yani buzzer bip kademesine alıyoruz. İlk başta yapmamız gereken, şöyle kenara alayım. Düğmeyi kontrol etmek. Bip kademesini aldım, bakın böyle ötüyor. Düğmemiz sıfır konumunda. Bir konumunu alıyoruz. Buradan uçlarına dokunduruyoruz. Şöyle ötüyor. Yani bu süreklilik. Yani bağlantım var diyor. Düğme sağlam. Sonra neyi kontrol ediyoruz? Tabii ki kabloyu kontrol ediyoruz. Kablomuzda olabilir büyük ihtimal. Motor çünkü yeni gözüküyor. Kabloyu kontrol etmenin multimetre ile kolaylığı da şöyle kenara aldım kabloların yumağını. Öncelikle şurayı açacağız tabii ki. İki tarafı da iki ucunu da kontrol etmemiz gerekiyor kablonun. Mavi hattını açıyorum. Kahverengi hattı düğmeden geçtiği için orası açık. Orayı ölçebileceğim. O yüzden şimdi mavi hattını da açıyorum. Bakın. Yani iki yüz yirmi girişinin uçları buradan açık olması lazım. Açtık. Ölçü aletimiz yine aynı konumda. Ne yapıyoruz? Prize giren erkek fişi bir ucuna dokunduruyorum. Şöyle ölçü aletimle dokundurduğum an Bip sesini duyuyorum. Yani ölçü aleti çalışıyor. Rastgele uçlarına dokunduruyorum. Bir ucu burada, bir ucunu rastgele dokunduruyorum. Herhangi bir ses yok. Diğer ucuna dokunduruyorum. Ses yok. Şu an diğer ucunu değiştiriyorum. Mavi kabloya dokunuyorum. Herhangi bir ses, omaj ölçümü yok. Yüksek omajlara bakıyorum. Yok. Bip kademesinde de yok. Tekrar bip kademesini alıyorum. Buradan ucu tekrar değiştiriyorum. Diğer uca koyuyorum. Dokunuyorum acaba diye bakıyorum. Şöyle tekrar değiştiriyorum. Ha, bir, bir iletkenlik bulduk. Bu uçla kahverengi kablo arasında. Bu ne demektir? Bakın ötüyor. Kahverengi kablo sağlam demektir. Yani bizim bu taraftaki ucumuz sağlam. Diğer ucumuza dokunduralım. Mavi kabloya dokunduruyorum. Herhangi bir ibare göze görünmüyor. Bakın. Bu ne demek oluyor? Bu fişteki mavi kablo kopuk demek oluyor. Yani bunun çalışmamasının sebebi mavi kablonun kopuk olmasından. Bunu da tabii ki en az altı metreden fazla kablo var burada. Bakın. Bir sürü kablo. Bunu çöpe atmamak için ben daha önceki eski videolarımda da yaptığım kapuk, e, kopuk kabloları bulmak test etme cihazı yapmıştım. Kabloların kopuk yerini bulup oradan güzelce lehimleyerek yapıp tamir ediyordum. Onarıyorum. Buna da bu şekilde bir çözüm bulacağız. Öncelikle kopuk olan ucu bulmam gerekiyor. Bunun için şöyle önce öten bir ucu bulalım. Bu kahverengi. Demek ki buradaki şurayı çizelim. Bu taraftaki ucumuz kopuk. Bunu şöyle kenara alayım. Kabloları da buraya birleştirelim. Yaklaştıralım ekrana. Ölçü aletiyle işimiz yok. Şuradan bir cihazımı alayım hemen. Güç kaynağımdan bir on beş volt voltaj girişi yapayım.
Bunu da bunun da videosu var tabii ki nasıl yaptığımla ilgili. Yani anlayacağınız bu tip şeyleri ilginiz varsa kanalımı takip ederseniz öğrenirsiniz. Bayağı tamir videoları atıyorum. Fırsat buldukça tabii ki. Şöyle iki tane çıkışım var. Kablo çıkışım. Bunu kopuk kablo uçlarına bağlıyorum. Diğer siyah kabloda, bu cihazda siyah kabloda besleme kablosu. Bunu çalıştırma kablosu. on beş volt, on iki voltla şöyle krokodil kabloyla besliyorum. Çıkışlarımı ne yapıyorum? Birini bir uca takıyorum. Buradan yüksek frekansı yüksek voltaj veriyorum. Yani bu yaptığım cihazın görevi yüksek voltaj vermek. Yüksek atlamalı frekanslı yüksek bir voltaj verdiği için atlama yaparak iki kopuk kablo arasındaki mesafeyi atlayarak yakmaya başlıyor. Ondan sonra da orayı duman çıkarıyor. Biz de tespit edip güzelce onarımını yapıyoruz. Bu şekilde bu kabloyu da çöpe atmamış oluyoruz. Kullanmış oluyoruz. Uygun fiyata tamir etmiş oluyoruz. Uygun fiyata, bedavaya, hayır işi, her şeyi yapabiliyoruz. Hemen ne yapıyorum? Diğer ucunda işaretlemiştim. Bunu da mavi tarafa takıyorum. Buraya yüksek, bunlara yüksek voltaj gelecek bu uçlara. Şuradaki uçlara. Bir taraftan on beş volt girecek. Kablomu da şöyle kapatayım. Işığı da hafif alayım. Çünkü buradan atlama yapacağı için duman veya ateş çıkaracak. Ben de kopuğun nerede olduğunu kolayca tespit etmiş olacağım. Kahvemden içeyim. Evet, şimdi butonuma basıyorum bir defa. Bir ses geldi ama nereden geldi? Şöyle açık tutalım. Butona bastığım an başlayacak. Evet. Ateşi görüyorsunuz. Kopuk ben buradayım diyor. Bakın. Giriş kısmından kopmuş bakın. Bastığım zaman yakıyor buraları. Atlama yaparak. Bu yaptığım makinelerden en çok işime yarayan bir makine oldu. Daha önceki videolarda indüksiyon ısıtıcıları yapmıştım. Çok birçok projede öğrencilere vermiştim. Bunu da ben kullanıyorum. Bu kablo kopuk olduğu için bakın ateş çıkarıyor, yakıyor. Şöyle göstereyim. Ben de çarpılmadan.
Tabi buralara atlıyor. Şimdi ne yapacağım? Ben bunu sökeceğim. Önce emniyet. Videoyu da tabii ki tek seferde çekiyorum. Kesip kırpma yapmadan amatörce doğaçlama, tamamen doğaçlama bir şekilde şöyle ışıkla güçlendireyim. Burayı kesip güzelce ezik yerlerini tazeleyip yapmam gerekiyor. Daha geriden keseriz. Hatta ekleyelim ya da ya. Tamamen mi yapalım diye düşündüm ama. Evet, burayı eklemek için tabii videoyu uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi bu işleri sevenler, kendi evinde bir şeyler tamir etmek isteyen arkadaşlar kanalımın bütün videolarını inceleyebilir. Bir sürü tamir videoları vardır. İzlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Sizlerin sayesinizde, sayi, ay bir de konuşabilsem. Sizlerin sayenizde kanalım gittikçe büyüyor. Bu arada tabii ki dört bin saate ulaşmak üzereyiz. Yani kanaldan ilk defa belki birkaç kuruş para alma ihtimalimiz olacak. O zaman da daha profesyonel videolar çekeceğiz belki. Şimdilik hobi amaçlı biraz da tamir, gırgır şamata olsun diye. Teşekkürler.